Asus marka masaüstü bir bilgisayar geldi. Arızalı, görüntü vermiyor. Şimdi arızasını çözeceğiz. Power düğmesine bastığımız zaman işlemci fanı bu şekilde dönüyor. Aynı zamanda işlemci fanı da kırılmış. Monitörümüz burada. Hiçbir şekilde görüntü yok. Zaten bilgisayar açılmıyor. Açılıyormuş gibi yapıyor. Fanlar hareket yapıp duruyor. Bu şekilde bir arıza geldiğinde önce hard diskinin kablolarını, C D ROM'un kablolarını ben söküyorum. Şimdi ekran kartı ve şuradaki I O kartı da sökeceğiz. Önce fişini çekiyoruz. Sonra bu kartla bu kartı sökeceğiz. Kartları söktük. Şimdi power kablosunu bağlayalım. Power kablosunu bağladık. Anakartın üzerindeki ışığı yanıyor. Power düğmesine şuradan basacağım. Power düğmesi burada. Power düğmesine bastığım zaman tepki değişiyor mu? Tepki değişmiyor. Bu arızanın iki çeşidi olabilir. Birincisi power supply arızası, ikincisi anakart arızası. Önce power supply'den başlayacağız. Power supply'sini değiştirip farklı bir power supply takıp test edeceğiz. Eski power supply'sinin kablolarını söktüm. Şu on iki voltla şu power soketini söküp sağlam olduğunu bildiğimiz başka bir power supply takıp test edeceğiz. Yeni power supply'yi taktık. Start vermedik henüz. Switch'i kapalı durumda. Bu kablosuyla bunu bağladık. Şimdi buradan start verelim ve öndeki açma kapama tuşuna basayım. Evet. Power düğmesine bastım. Bütün fanlar dönüyor. Görüntü kablosunu takmamışız. Ekran kartını söktükten sonra onu takalım. Görüntü geldi. Yani power supply'si arızalıymış. İlk, ilk arızası bu. Başka arızası var mı? Tabii bunu daha sonra yine test edeceğiz. Power supply sorununu çözdükten sonra. Şimdi power supply'sini söküp içerisini açacağım. Bakalım onarabilecek miyiz?
Power supply'yi söküp tezgahımıza aldık. Şimdi vidalarını sökeceğiz. Bakalım, bu power supply daha önce hiç açılmamış. Burada garanti etiketi duruyor. Şimdi bunun içini açıp bakalım arızasını çözebiliyor muyuz?
Arızalı tamam, adam bunu söktü taktı. Buraya da ekranı bağladı.
Videoya bir ara verdik. Arkadaşımız arkadaşına bir durum anlatıyor. Power supply'nin vidalarını söktük. Kasasını şöyle açalım. Tek elle kamerayı tuttuğum için böyle açmak zorundayım. Power supply'ye şöyle bir göz gezdiriyoruz. Bunlar da genel olarak kapasitörler şişip bozuluyor. Evet, görüyorsunuz değil mi? Şuradaki kapasitör şişik. Kameradan belki tam net belli olmuyor olabilir. Altındaki, evet, şu aradaki de şişik. Şimdi bunun vidalarını söküp çıkartacağız ve kondansatörlerini değiştirip çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Bakalım çözebilecek miyiz arızayı? Kartı da söktük. Kondansatörlerin şişik olduğunu şöyle net görebiliyorsunuz. Bunları değiştirelim. Önce bir sökelim bakalım. Kapasitörleri söktük. on volt iki yüz yirmi mikrofarad kapasitör. Bu değerlerde iki tane kapasitör bulup takacağız. Yaptığımız tamirlerde birçok arızada hep kapasitör değiştiriyoruz. <laughs> Genel itibariyle kapasitörlerde çok sıkıntı çıkıyor. İki tane kapasitör bulduk. on volta bin beş yüz mikrofarad. Diğeri iki bin iki yüzdü. Şu anda iki bin iki yüz bulamayacağız. Bunları takacağız. Sıkıntı olmaz. Çalışır. Kapasitörleri değiştirdik. Şimdi topluyoruz. Topladıktan sonra test edeceğiz. Voltajlarını ölçeceğiz.
Bu nasıl geliyor bu taraflar anlamış.
Power supply'yi şimdi test edeceğiz. Önce prize taktığımız enerji kablosunu
Ben bazen kalktığımda kendime çay alıyorum. Sana da getiriyorum.
takalım. Şu anda fan dönmüyor. Bunu boştayken nasıl test ederiz? Bu büyük soketli kablolardan burada yeşil kablo olacak bir tane. Şurada şu yeşil kablonun olduğu yerle yanındaki herhangi bir siyah da olabilir, yanındaki de olabilir. İkisini kısa devre edeceğiz. Ben cımbızla ediyorum. Siz herhangi bir telle de yapabilirsiniz. Burada düşük voltaj olduğu için çarpılma tehlikesi yok. Bu şekilde bunu bağladık. Şu anda fan dönüyor. Ölçü aletimizin düğmesine basıp voltajlarını ölçelim.
Evet, şuradan ölçsek yeterli. Bu SATA kablosu. Şu iki tane siyah eksi uçlar. Ölçü aletimizin probunu buraya takıyoruz. Sarıda on iki volt var. Bakalım on iki volt veriyor mu? Ekranda görebiliyorsunuz on iki volt. on iki buçuk volt geliyor. Kırmızıda beş volt var. Kırmızıya bakalım. beş volt geliyor. Bir de üç voltumuz olması lazım. üç volt turuncuda mı var? Çıktı. Bunu takalım. Şuradaki turuncu kabloda da üç volt olması lazım. Aynen. Bütün voltajları geliyor. Şimdi bunu bir de bilgisayara takıp test edeceğiz. Power supply'yi bilgisayara taktık. Kabloları montaj ettik. Şimdi enerji vereceğiz. Enerjiyi verdik. Power switch'ine basalım. Power switch'e bastım. Fanları dönüyor. Ben bu işlemci fanını daha sonra değiştireceğim. Tabii bunu videoya çekmeyeceğim. Evet, görüntü geldi. Bilgisayarın hiç açılmama sorununu Power Supply'den çözdük. İlk test ettiğimizde Power Supply'den olmamış olsaydı anakarta yönelecektik ama anakartımız sağlammış. Tabii detaylı testlerini ben birazdan yapacağım. Fanını değiştireceğim. Bilgisayarda bu siyah ekran geliyorsa anakartla Power Supply'nin büyük olasılıkla çalışıyor olması lazım. Tabii ki daha ayrıntılı arızalar da olabilir. Bu ekran geliyor, Windows'unuz açılmıyorsa Windows'unuz çökmüş ya da hard diskiniz bozuk olmuş olabilir. Bu videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoları kaçırmayın. İyi günler diliyorum.